Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Letgo'da fotoğraf nasıl atılır sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Henüz sohbet bölümü aracılığıyla fotoğraf, video veya diğer formattaki dosyaları gönderme seçeneği bulunmamaktadır. Eğer bir kullanıcı sattığı şeye ait daha fazla fotoğraf görmek istiyorsa ilanını güncelleyerek bu fotoğrafları ekleyebilir. Yani şu anlık tabii ki bu ileriki zamanda bu videoyu ne zaman izlediğinizi bilmiyorum, gelebilir ama şu anlık herhangi bir e, siz de yani herhangi bir e, sohbette fotoğraf gönderemez, fakat ilanınızı güncelleyerek fazla bir fotoğraf ekleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.